Arkadaşlar yok yok. Şimdi bakın buraya park edeceğiz aracımızı. Küsme yöntemiyle park edeceğiz. Muhtemelen bir hata düzeltmesini göstereceğim size. Çok fazla küsme gösterdik. Şimdi dikiz aynamızı ve aracımızı buraya eşitlediğimizi düşünelim. Aracımızı buraya ortaladık. Direksiyonumuzu tam sol yaptık. Sağ dikiz aynamızda şu aracın sadece farını en dış kısmında göreceğiz. Hadi bakalım. Gördün mü? Tamam. Bakın arkadaşlar, görmemiz gereken görüntü bu. Sağ dikiz aynasında tam farı ucundan göreceğiz. Tam sağ yap, geri gel. Yavaş, yavaş, yavaş. Dur. Biraz daha gel. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Biraz daha gelirsek aracı düzeltmek için. Burayı sağ tarafımız çok yakın oldu. Şimdi direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Geri gel şimdi birazcık. Gel geri gel geri geri geri. Yeter. Şimdi tam sağ yap. Tam sağ yaptık. Ve aracımızı düzeltiyoruz. Gel. Özellikle bu hata düzeltmeyi gösterdim size. Çünkü her parkınız mükemmel olmayabilir. Bakın çizgiyle paralel olduk. Direksiyonumuzu düzelttik. Ve sağımızda böyle bir mesafemiz var. Solumuzda da böyle bir mesafemiz var. Efso.